Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Tekrar Transformice oynuyoruz.
Ha, gene.
Ama bu sefer Survivor'da değiliz.
Boot Camp.
Anam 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 geçiyordum. Evet, Bootcamp bu kadar zor. Değiştirelim ya. Room Bootcamp. Normal Bootcamp'a gel. Benim odama gel yani. Bakalım bu nasılmış. Bir sürü bebe var gördüğümüz gibi.
Bakalım.
Yapamayacağız da.
Ya abi bir sürü bebeğiyle oynadığımızda eğlenceli olmuyor.
Nasıl oluyor?
Ne bileyim.
Tamam hadi room Bootcamp Gotech.
Senin arkadaşların olur falan anca öyle yani.
Tamam odama gel.
Hadi bekle biraz burada takılalım.
Ben... Oğlum ne diyorsun ya? Zoruna mı gitti kardeş? Dur.
Altay biz iyice arabeske bağladık abi.
Aynen. Odama gel.
Okey.
Okey. Hatırlıyor musun?
Aynen.
Lan bu niye geçilmiyor?
How are you so fit?
fifty. Everybody wants so did you like go?
Hala söyleyemiyorsun o şarkıyı.
How are you so free? fifty. Everybody wants so did you like go? Oğlum öyleydi ya.
Ya şarkı tamam müzik öyle de.
How are you so fit? Sen söyle.
Ne, How are you so fit mi?
Hayır. Adamın söylediğini.
Şarkı.
Evet. Ya
Fit değil mi şarkı mı?
şey benim dediğim.
Ya hayır lan.
Niye?
E ben de bilmiyorum.
<laughs>
Ama abi en azından benim bilmediğim şarkıları söyleme gibi bir alışkanlığım yok. Mesela şey, dur. Şunu hatırlayacak mısın? I'm so fancy.
Peki geçmiyor.
<laughs> At sen at.
Aynen atıyorum ben.
Ama ben hala buradan tırmanamıyorum.
Abi boş ver ya. Room Bootcamp. Ee, güzel bir yer buluyorum. Gat, Gate. Oo, geçtim biraz.
Hayır. Bak şöyle yapacağım. Allah. Şöyle şuna çakacağım. Boom. Hayır. Az önce geçmiştim ya. Boom. Boom. Allah. Lan.
Ya nasıl oluyor nasıl?
Oğlum sen gelmeden önce ben karşıya kadar gitmiştim. Görmedim.
Gördüm.
Aha geçiyorduk ya.
Be.
Yes. Tamam.
Abi bende de sorun var.
Allahu Ekber. Geçiyoruz.
<laughs>
Lan oğlum. Şuradan. Sen geçemedin mi buraya bile?
Ben orayı bile geçemedim ya.
Allah.
<clears throat> Dur ben seni izleyeceğim bir kez. Şimdi ne yapıyorsun? Buraya çarpıyorsun.
Oradan sekip geçiyorum.
Ben işte oradan sekiyorum ama geçemiyorum. Nasıl sek?
Anam, anam. Bak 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 bak. Buradan döneceğim ama gerisini yapamayacağım.
Bence de.
O yüzden how are you so fit de.
How are you so fit?
Everybody does like go. Ha, elliyi unutuyoruz ama.
Hadi be. Çok güzel olmuştu.
Biz şeyi unuttuk, elliyi.
Aa geçiyordum.
How are you so fit elli diyeceğim. Hatırlamadım mı?
Evet hatırladım. İyi de ben How are you so fit'i diyorum.
İşte elli.
Fit değil senin demen lazım.
İşte ben unutuyorum.
Unutma o zaman. Ne yapabilirim ben?
How are you so fit?
Bitti.
Everybody's like go. Anam. Ama şuradan bir dönemedim ya.
Ve ben hala burayı geçemedim dedim. Geçtim.
Bak burayı nasıl yapacağım biliyor musun? Şuradan sekeceksin, şöyle geç.
Bu riski göze alamam.
Zorundasın. Hayır. Dönmüştüm ama düştüm. Biz yarım saattir geçemedik ya. I'm so fancy. Did you catch this goal?
<laughs> Sus artık lütfen.
Niye?
Sinirlen.
Lan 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 lan.
Sinirlerim bozuldu.
Oğlum bu bootcamp oynaya oynaya. Sana siniri bozuldu.
<gasps> Geçmişti.
Tamam geldim.
Ay. Siz sürekli sizin Kaan abiyle kavgalarınız bir efsane. Bir efsane.
Yanında Kaan abi mi var?
Hayır. Tamam.
Evet. Gitar sesini.
Ben çalıyorum. Hadi.
Abi o olmuyor ya.
Neyse arkadaşlar, Bootcamp'ı da inceledik.
Artık çıkalım mı?
Çıkalım aynen. Hadi görüşmek üzere.